Arkadaşlar herkese yeniden bir Sneak Peek bölümünden daha selamlar. Bugün yeni gelecek karakterlerden R T karakterine bir bakış atacağız arkadaşlar. Yeni Brawl Pass'i vesaire göstereceğim. Ama tüm bunlara geçmeden önce bu görmüş olduğunuz başıboş Bull kostümünü aranızdan altı kişi arkadaşlar hediye ediyor olacağım çekilişle. Ve bunu da arkadaşlar tam yedi Mart'ta sizlere ulaştıracağım bu kostümü çekiliş kazananlarına. Çekilişe katılmak ise çok kolay arkadaşlar. Bu videonun altına Discord kullanıyorsanız Discord eşittir Discord kullanıcı adınız. Instagram kullanıyorsanız da Instagram eşittir Instagram kullanıcı adınızı yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişin tek şartı bu videoya like atmak ve kanala abone olmak arkadaşlar. Like atıp kanala abone olanlar sadece çekilişe katılmaya kazanacak. Tam yüz kırk dokuz elmaslıkta bir kostüm, onu söyleyeyim. Hemen arkadaşlar buradan geleceğim. Bu arada videoya, e, videolara da like atmayı unutmayın. Şu an ben Supercell'in biz partnerleri sağlamış olduğu test hesabın içerisindeyim arkadaşlar ve burada sizlere ödüller kısmında e, merkezde Gizem adı altında gelecek olan on yedinci sezon Brawl Pass'ini bir içini göstermek istiyorum arkadaşlar. İlk aşamasında El Mayordomo diye bir El Primo kostümü geliyor ki çok tatlı bir kostüm ve birazcık böyle ilerlediğimizde arkadaşlar göründüğü üzere biraz biraz ilerlersek eğer otuzuncu kademede, bak şurada yeni sprey veriyormuş. otuzuncu kademede R T karakterini görüyorsunuz otuzuncu kademede ve birazcık daha ilerlediğimizde çok güzel bir kostüm bu arada. Belki de Brawl Pass'in gelmiş geçmiş en iyi kostümlerinden biri. Kızıl R T kostümünde görebilirsiniz arkadaşlar. Ve R T'yi seçtiğimizde yüksek hasar kromatik karakter, aynı zamanda on yedinci kromatik karakterimiz arkadaşlar. Bu şekilde duruyor. Ve hemen şurada ustalıklar var bildiğiniz gibi. Bunun ustalık kısmını bir göstereyim arkadaşlar sizlere. Yani bu karakterle beraber bu kadar ödülü ustalık kısmında alabiliyoruz. Özel oyuncu simgesini vesaire ve en son gözcü diye bir ünvan kazanıyormuşuz arkadaşlar. Zaten ustalıkları biliyorsunuz efendim. Ustalık artık bu şekilde bu ekranda gözüküyor. Ve seviyeye tıkladığımızda arkadaşlar maksimum seviyesi için, yani on birinci seviyesi için geçerli bu. Ee, özellikler yedi bin iki yüz sağlığı var, hareket hızı normal, saldırısı elim sendeymiş saldırısının ismi. R T tek bir mermi fırlatır ve bu merminin isabet ettiği savaşçı işaretlenir. İşaretlenen hedefler her hasar aldığında işaretin süresi azalır ama hedef ek hasar görür diyor efendim. Bu normal saldırısı. Hasarı bin beş yüz, menzili çok uzun, yani bir sniper karakter ve doldurması normal diyor. Süper ise saklambaç diyor arkadaşlar. R T ikiye ayrılır ve bacakları geride kalır. Hem R T hem de bacakları düşmanları işaretleyen kısa mesafeli ve güçlü bir saldırı kazanır diyor. İkiye ayrılan R T daha hızlı hareket eder diyor. Ve ikiye ayrıldığında arkadaşlar, ikiye ayrıldığında bıraktığımız bacakları ise onun da sağlığı yedi bin iki yüz, hareket hızı çok hızlı. Saldırısı statik hasar diyor. R T ve bacakları güçlü bir sinyal yayar ve etraftaki tüm hedeflere hasar verir diyor. Hasarı bin sekiz yüz altmış, menzili kısa ve doldurması normal diyor. R T anında bacaklarına ışınlanır ve anında tekrar bir bütün haline gelerek bin puan iyileşir diyor. Bu da süper iyiymiş arkadaşlar. Bacaklarının süper iyiymiş. Aynı zamanda iki tane aksesuarı var. Birinci aksesuarı yoğun frekans. Bölünen R T bacaklarına bir sinyal göndererek arada kalan savaşçılara beş yüz boyunca hasar verir ve onları yavaşlatır diyor arkadaşlar. İlk aksesuarı bu şekilde. İkinci aksesuarı büyük darbe. Üzerinde işaret olan tüm savaşçılara anında hasar verirmiş. Bu da güzelmiş. İki tane de yıldız gücü var arkadaşlar. Birincisi hızlı hesap. Oluşturulan işaretler üç saniye daha kalıcı olur diyor. Bu güzelmiş. İkincisi de güçlü bacaklar, R T ve bacakları ayrı haldeyken yüzde yirmi daha az hasar alır diyor. Bu sağlıkla alakalı. Yani şöyle ilk yıldız gücü ve aksesuarını bir deneyelim arkadaşlar ve karakterin genel hatlarından bir bahsedelim. Evet, girdim. Böyle de bir ana ekranımız var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çekilişten vesaire de bahsettiğim video başında dinlemeyenler orayı dinleyebilirler. Bak seslere bak. Böyle vuruyor arkadaşlar. Mesela bu şu an üç bin hasar yedi bak. Normali bin beş yüz. Şöyle birden fazla karakteri de arkadaşlar bu şekilde nişanlayabiliyorsunuz. Süresi sanırım var mı? Birazcık bakacağım. Mesela dört tane karakteri de işaretledim. bin beş yüz vuruyor ilk hasarı. Şöyle bir range'i var. Evet, süre varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süresi var bin beş yüz. Yani kaç saniye onu bilmiyorum ama süre var. Mesela ikinci vuruşunda da e, kaç vuracak bir bakalım. üç bin vurdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç bin vuruyor yani. İkincisinde üç bin vuruyor. Oha. Bir robotta deneyeyim abi şunu. Mesela bir tane vurdum. bin beş yüz. İkinciyi vurdum üç bin. Üçüncüyü vurdum üç bin. Ha, devam ediyor. üç bin, üç bin. İkincisinde. Bu arada arkadaşlar yeni çevre e, kırılmaz duvarlar geldi bildiğiniz gibi. Hemen ultisine bakalım, bacağımızı ayıralım. Bu arada ultiyi nişanlama bir yere, yani nişan alıp bırakma yeri yok. Olduğumuz yere bırakıyoruz ultiyi. Ve Jackie gibi oluyor arkadaşlar bakın. Buna vurduğumda o da vuruyor. Oha, bayağıymış lan. Mesela şöyle yapsak hocam. Şuraya geldim mesela, kapıştım bununla. Hop, bin sağlık kazandım arkadaşlar, gördünüz. Hemen tekrar ultiye basınca, ikinci sefer ultiye basarsanız ışınlanıyor yani. Ekstra bir tane daha bırakmıyor sağa sola. Veya onu yok edip başka bırakmıyor. Mesela şuraya bıraktım. Mesela böyle vurdum. Evet, vuruyor. İşaretleyince daha da fazla vuruyor. Oha, bayağı O P ya karakter. Ve hemen ona pat diye ışınlanabilirim derken oğlum orada kal, arada kaldım. <laughs> Arada kaldık hocam. Evet, tam güzel. Karakterin ana mantığı bu arkadaşlar. bin beş yüz normal hasarı, işaretlenen hedefe iki katı daha fazla vuruyor. Ve işaretler belli bir süre sonra kalkıyor. İşaretlenen karakteri çalı içinde görebiliyor muyuz onu bilmiyorum. Onu da deneriz az sonra. Onu da deneriz az sonra. Ve e, bir kere mesela ultiyi bıraktığınızda Jackie'ye dönüyor. Yine bu şekilde işaretliyor. Ve eğer ki ikinci sefer ultiye basmak isterseniz bacağına tekrardan ışınlanıyor arkadaşlar. Böyle bir karakter kendisi. Yıldız gücünden dolayı arkadaşlar üç tane daha ekstradan bu işaret kalıyor bu arada. Yıldız gücünün olayı bu. Diğer yıldız gücünü de deneyeceğim ama şu ultiyi bir deneyelim arkadaşlar. Mesela abi e, nasıl bir deneyebiliriz bunu? Yani şunun yanına gelmem lazım. Mesela şuraya bıraktım değil mi arkadaşlar? Mesela geldim şuraya bıraktım bunu. Tamam mı? Okey mi?
Oraya bıraktım. Ultisini deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi ultisinin, pardon, aksesuarını deneyeceğim. Aksesuarın olayı şu. Arada kalan düşmanlara vuruyor. Bak. Mesela arada kaldı. Mesela şu şekilde. Buradan bir sinyal gönderdim. Tak, aradaki düşmana beş yüz hasar verdi. Gördünüz değil mi? Olayı bu yani arkadaşlar. Olayı bu şekilde. Evet, hemen diğer özelliklere bakacağım. Mesela arkadaşlar şimdi hasar verdim ya. Üzerinde işaret olanlara anında hasar verilmiş. Bak bin beş yüz hasar verdi, gördün mü? Abi aks-, bu aksesuar da bayağı iyi. Ama işte bilmiyorum ya, bak şimdi. Mesela hepsine e, şöyle yapacağım arkadaşlar, bir dakika. Ama hepsi ölecek ya. Bunların bir canı fullensin arkadaşlar. Bak şimdi bak. Hadi oğlum. Mesela pa-, pa-, pat diye bir bastım. Dördüne birden bin beş yüz hasar. Bence gayet iyi. Diğer aksesuarı bu. Sizce hangi aksesuarı daha O P? Bunu da yazabilirsiniz. Evet, bu da yüzde, e, kaç daha az hasar alıyormuş. Bir bakalım. Hem ben hem de şeyim bak yüz elli artık vuruyor, gördün mü? dört yüz vuruyor bana da. Yani daha az hasar alıyor. İlk baştakiyle karşılaştırabilirsiniz. Bu şekilde. Mesela bu da bin beş yüz hasar yedi. Güzel. Ben buradan mantıken arkadaşlar hangi aksesuar der, derseler bana mesela arada kalan savaşta beş yüz boyunca daha az hasar alıyor. Bence bu, e, bu daha güzel bir aksesuar. Yıldız güçlerinde ise bence ilki daha güzel. Yani en O P'leri bunlar yani. üç tane daha işaretlerin fazla kalması daha iyi. Aksesuarda da e, rakip savaşçılar anında bin beş yüz hasar vermesi gayet daha mantıklı olan, e, yıldız gücü ve aksesuarlar. Hemen şu devriye memuru R T kostümünü de bir alalım. Devriye memuru da güzelmiş. Ve hemen random bir maça gireyim. Bir maça girdim. Bakalım işaretlediğimiz düşmanlar çalı içinde gözüküyor mu? Bu arada yeni giriş ekranı bu. Bakmayın hani diğerleri bot bir bot iki olduğu için şu an özellikleri yok tabi ama oyuncuların ayarladıkları, e, profilleri buradan artık görebileceğiz. Hem güç liginde, e, hem, e, hesaplaşmada hem de şeyde. Adı nedir onun? E, normal maçlarda arkadaşlar haberiniz ola. E, savaş topunda vesairede görebileceğiz yani, haberiniz olsun. Ya benim en merak ettiğim işaretlediğim düşmanlar abi bu şekilde gözüküyorlar mı? Lan git! Çalı içinde gözüküyor mu abi? Gözüküyor galiba ya. Oğlum öldüreceğim bak seni, öldüreceğim. Allah Allah. Arkadaşlar bir şey deniyorum ya. Ayıp ediyorsunuz ama. Bakayım gözüküyor mu? Dur oğlum bir orada. Aa gözükmüyor ya, yok. İşaretlenen düşmanları göremiyorum arkadaşlar galiba ya ben. Ben öyle anladım şahsen. Bilmiyorum ben doğru mu değil mi? Ölecek ya bu. Şimdi arkadaşlar. Oo ben gittim. Tamam ya, mantıklı. Yani gözükmüyormuş arkadaşlar. İşaretlediğimiz düşmanları şey içinde göremiyoruz. Diğer kostümlü halini arkadaşlar bir de knockout'a deneyeceğim. Ve diğer kostümü de çok güzel. Mesela dört saniye boyunca rakiplerin arkadaşlar bu şekilde rakibinizin, e, özelliklerini, en iyi oynadığı karakteri ve o karakterle ne kadar ustalaştığını vesaire yeni bu ekrandan görebilirsiniz. Kostüm daha bu. Brawl Pass'in son aşamasında geliyor bu. R T kostümünü efendim. Baya güzel tatlı duruyor bu arada ya. Hocam bir saniye. Oha. Beni ne çekiyorsun lan? Oha çok güzel durmuyor mu arkadaşlar? Mesela bir işaretleyeyim. Hocam bir gel. Oğlum nereye ateş ediyorsunuz? Yapmayın be bak. Direkt gördüm bak. Bir tane daha vurdum, bin beş yüz gitti. Geçmiş olsun. Bu arada bayağı iyi duruyor. Oo kostüme bakar mısın oğlum? Bu ne? Hemen Jackie modon yapalım hocam. Jackie'ye benzetelim kendimizi. Değil mi? Jackie'ye benzetelim. Mesela kırılmaz şeylerin arkasına koymak daha mantıklı olabilir. Oğlum bir dakika durun. Tamam sizsiniz tamam.
Ben ne yaptım mesela? Şimdi geliyorum. Hop buradayım mesela. Hop geldim buradayım. Bak gördüm. Neredeyim Cini ben? Cini kafayı yedi şu an. Evet göremiyor beni. Ve çok üzgün. Evet çok çabuk bitti maç. Tamam arkadaşlar, R T ile alakalı benim anlatabileceklerim bu kadar. Siz kostümü ve R T karakterinin kendisini beğendiniz mi? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Videonun başında da bahsettiğim başıboş Bull kostümü çekilişine de katılmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Diyeyim ve ben burada videoyu noktalandırayım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.